Dünyada yüz binlerce çalışma var bu konularda. İşte ulaşım konusunda mesela, ulaşım alanında işte kazaları azaltmak, işletme maliyetlerini azaltmak, otonom araçlar, sağlıkta büyük miktarda veriyi kullanaraktan hastalıkların kronik ve tehlikeli hastalıkları en aza indirmek. Mesela Freenome diye bir girişim var. 28 yaşında bir kişi tarafından kurulmuş. AI aracılığıyla, yani yapay zeka aracılığıyla kanseri teşhis etmeye odaklı bir girişim. Yani 28 yaşında bir kişi tarafından kurulmuş. İşte su kaynakları sağlamak için analizler, çalışmalar yapmak, işte ağaçlandırma oranını arttırmak için, yani her konuda trafik kazalarını engellemek için, medyada mesela Netflix'te izlediğiniz zaman birkaç dizi size sevebileceğiniz başka dizileri tavsiye ediyorlar. Yine mesela 19 yaşındaki bir çocuk, bir avukat diyeyim, çocuk demeyeyim, bir chatbot lawyer oluşturmuş ve 3 milyon dolarlık ceza biletini, prosesini otomatik yapmış. İşte akıllı binalarda sensörler ve veri analitiği kullanaraktan enerji yönetimi. Mesela Beijing'de hava kalite sensörleri kullanaraktan trafiği regüle ederek hava kirliliğini %20 azaltmışlar. Yani gerçekten çok fazla etkileri var.